Bakacağım canım.
Tamam.
Böyle yeni kıyafetlere bakacağım. Sonuçta zenginiz.
Ben şu kasadakileri paralara bakayım.
Tamam. Ay bir işçiyi arasana. Ne zaman gelecek bu kadın ya?
Ben zamanı değiştirdim.
Ay ne zaman gelecek peki?
Saat akşam 12'de gelecek. Yarın.
Sabaha kadar da çalışacak değil mi?
Evet.
Saat şu anda 7.
7. Kim geldi ya?
Hakikaten kim geldi?
Ya merdiven nerede lan?
Gecenin köründe.
Aynen gecenin köründe.
Çocuklar ya basıp kaçmışlar.
Evet.
Kilitledim ben kapıyı.
Tamam. Evet çocuklar, ben de birazcık dinleneyim. Benim de başım ağrıdı.
Evet. Akşam oldu. Aa bir dakika. İşçiyi şimdiden çağıralım. Değil mi? Herhalde şimdi gelir. İnşallah gelir. Telefondan bir şeylere bakalım en iyisi.
İyi, tamam. Aa, patron şey atmış. Ya yarın sabah polis merkezine acilen gelin yazmış.
Acaba ne oldu ki?
Evet. <coughs> İkimiz de aynı işteyiz. İkimiz de aynı işteyiz.
Benim de gitmem gerekiyor demek ki.
Evet. Ben de şu laptopu alayım aşağıdan. Niye geliyormuşuz? Canım sen bilgisayarı açık unutmuşsun. Ben kapattım.
Ha, kıyafetlere bakıyordum en son.
Alalım şunu. Fakir geliyor. İşçi gelmiş.
Ben geldim efendim.
Tamam hadi gelin.
Kıyafetlerimi giydim.
Buyurunuz.
Ben hemen aşağıdan süpürge alayım. İlk önce yerleri süpüreyim değil mi?
Yerlerden yukarıya doğru.
Canım ben uyuyorum.
Tamam.
İyi geceler.
İyi geceler. Ben de şuradan bilgisayardan şeylere bakayım. Ne varmış ne yokmuş. Oo, acilen gelmemiz için. Şimdiden anladım acilen gelmemiz için. Ben şu bilgisayarı hemen bırakayım aşağı.
Sıkacağım güzelce.
Dur bir şeyler araştıracaktım değil mi polisle ilgili?
Ay efendim, siz uyumadınız mı?
Hiç ben bankadaki paralara bakacaktım da.
Maaşın ne kadardı?
1000 TL.
Aylık mı haftalık mı?
Haftalık.
İyi o zaman. Arabanız da bayağı şıkmış. Hayırlı olsun, galiba yeni aldınız.
Evet.
Neyse ben üst katı da
İyi, bayağı bir para varmış. Yani ben sana şimdiden parayı vereyim.
Yo yo, hafta sonu verirsiniz.
O zaman ben vereyim sana. Brookhaven bankasıymış. Bankadan para çektireceğim dedi. Başka yerimiz yok demiş. Yani şimdiden almazsanız paranız artacak demiş. Sonra bütün paralar bizim olacak. <gasps> Acilen gideceğim ben.
Nereye gidiyorsunuz efendim?
Bankadaki paraları almam lazım.
Ha, ben buraları da sileyim artık, üst katı da gideyim eve.
Hadi hadi hadi, artmaması lazım.
Ben kapıyı neyse siz kapatın istiyorsunuz.
Söylersin, ben bankaya gidiyorum dersin, tamam mı?
Tamam. Tamam, yerleştirdim. Şimdi size kahvaltı hazırlayayım. Şimdi şu yüzümü de düzelteyim. Gülümseyeyim. Hasta olmuş. Üst kata gidip yemek.
Banka, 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 banka. Tüm paraları aldım. Yerleştireyim bagaja. Hı. Ama her yer sel oldu. Gitmeliyim acilen.
Ben biraz temizleyeyim. Kimse görmedi.
Ya kardeşim çekilsene ya. Park etmiş arabayı buraya. Ben şu arabayı çekeyim. Islandım ya.
Şöyle ben uyuyayım. İşim bitti. Hemen hanımımı uyandırayım. Hanım, hanımım. <laughs> Ne oldu? Temizlik. Yemeği hazırladım. Tamam. Şey Bey nereye gitti? Şeye gitti ya. Geliyor. Polis merkezine. Tamam o zaman ben aşağıdayım.
Heh, işte geldim. Geldin mi bey?
Geldim. Polis merkezine baktım. Bankadaki paraları aldım.
İyi. Ben de biraz TikTok izleyeyim.
TikTok mu? Ben de birazcık. Ben 2 dakikalık bir lavaboya gideyim.
Tamam. Canım ben biraz dışarı gidiyorum.
Tamam.
Ben de biraz oturayım. Çok yoruldum.
Banyoya sakın gelmeyin.
Tamam. Zaten hanım gitti. Aa, kar yağıyor. Hemen gireyim. Oo, dondum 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 dondum. Din don. Ah.
Temizlikli kapıya bak.
Tamam tamam bakıyorum. Herhalde hanım geldi. Geldim. Donum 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 donum. Gelin içeri. Donum donum. Ay. Dondum ben. Şuraya oturayım. <coughs> Hanımım hasta olmuşsunuz herhalde. Ben size şöyle yemek hazırladım koyayım.
Oh, banyomu da yaptım, giyineyim üstüme.
Ben şu yerleri süpürüyorum.
Tamamdır.
Dondum bey, dondum, dondum. Soğuktu dışarısı.
Doğalgazı da aç aç.
Tamam, ben hemen açıyorum. Şuradan kombiden herhalde.
Ben zaten banyo girince ben de dondum. Buz gibiydi banyo.
Size şöyle sıcak sıcak yemekler yaptım. Salamlı falan. İstiyorsanız yiyin, yoksa kaldırabilirim. Ben yiyeceğim, bana iyi gelir.
Bana da sıcaklık kahvesi yapar mısın? Yani sımsıcak olsun.
Tabii. Hemen yapayım.
Şu altın ödüle bak. Dünyanın en zengin adamı ben olduğum için.
Yaptım.
Tamam. Sen artık gidebilirsin. Bugün çok güzel çalıştın. Sana bu laptopu vereceğim.
<gasps> Gerçekten mi?
Evet.
Bir dakika. Ben hemen alayım onu. Siz şuraya koyun, alacağım ben.
Ben sana vereyim.
Aldım. Çok teşekkür ederim. Herhalde sizde de var bir tane daha.
Bir tane de bizde şurada vardı.
Neyse. Ben bunu çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Şunu da koyayım buraya. Ben hemen bakalım şunu da.
Ben bunu şu kenara koyayım, giderken götürürüm.
Sen, sabah oldu. Sen artık gidebilirsin.
Tamam, ben artık gideyim. Müsaadenizle.
Tamamdır. Hemen bakalım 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 bakalım. Kapat.
Ay.
Canım birazcık yürüyüşe çıkalım mı?
Olur. Yukarıdayım ben. Hem kar da yağdı, sen bilmiyorsun.
Ben biliyorum.
Giyinelim, birazcık dışarıda oynayalım mı? Kar işte. Çocukluğumuzu yaşarız.
Tamam, benim üstüm hazır. Ben gidiyorum.
Ben lavaboda giyineyim. Çünkü benimki berini takmayı unutma.
Tamam.
Hava çok soğuk.
Yok yok, ben iyiyim böyle.
İyi, sen bilirsin.
Ben bir garaja gideyim. Arabayı da alayım, gezeriz biraz.
Tamamdır. Basalım şu düğmeye. Bas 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 bas. Sen kimsin? Olamaz. Canım sakın dışarıya çıkma.
Niye?
Dışarısı çok kötü.
Tamam, çıkmam.
Ben arabada kaldım.
Ben hemen kapıyı kilitleyeyim. Ne oldu ki acaba?
Acil duruma. Ay.
Hii, bomba patladı galiba. Banko.
Alo.
Alo, buradayım.
Sen orada mısın?
Geliyorum. Arabayı kilitli aç, kilitli değilse.
Açtım. Çabuk bin. Arkanda adam var.
Hadi gidelim, korkuyorum.
Alo temizlikçi.
Evet, buyurun.
Yarın sen bize gelme.
Niye?
Dışarısı çok kötü.
Tamam. Birisi girdi. Ha, tamam. Ha, ben öyle görmüşüm. Perdeleri
Olamaz. Hemen polis merkezine haber vermeliyiz.
Biz zaten polisiz ama sivil. Hadi çabuk.
Şurada bir olay varmış. Hemen oraya gidelim.
Ben polis, neyse sivil. Silahımı aldın değil mi?
Hop kardeş. Ya arabayı da çekmiş buraya. Sen şu arabayı alıp gitti.
Dur dur.
Git.
Kımıldamayın.
Ben polis merkezine hemen haber vereyim. Bütün polislere.
Hastayım zaten. Neyse.
Polisler gelin, çatışma var. Araba kaynadı ya. Canım bütün arabaları polis merkezine yerleştirelim.
Tamam. Burada bir araba var. Ben bunu çekeyim.
Şu arabayı çekerim ben. Şu motor gibi bir şey. Ehliyetim var ama. Aa, tank geldi. Dikkat edin. Ay bu araba burada çok fazla kayıyor. Polis merkezinin önüne çektim ben bunu.
Canım ben arabayı değiştirmeye gideceğim.
Tamam. Kıpırdamayın sakın.
O asker, ona bir şey yapma.
Yo değil, başka biri var.
Hop hop hop, tank ne yapıyorsun?
<clears throat> Bunun içinde bir suçlu var.
Kesin önünü siz kesin. Ben arabayı değiştirip hemen geliyorum.
Tepesine bineceğim gizlice. Kaçıyor.
Hop kardeş.
Bindim. Tepeye bindim.
Hemen tank almalıyız. Abi sende tank var mı? Onun yerine karavan var abi. Acilen var var var. Oh. Olamaz. Oh.
O ses neydi? Hayır. Tutuklusun, kaldır ellerini.
Aşkım. İyi ki sen ezilmedin. Olamaz. İyi ki ben yaşıyorum. Ay, elini tutmuş. Aşkım.
Efendim.
Sen yaşıyorsun ama ben tankın yukarısında olduğum için ben seni kurtarabilirim. Ayağımdan tut benim.
Tuttum.
Gel hadi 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 hadi. Gel gel çabuk buraya. Ben tank almıştım. Abi tank nerede? Burada.
Bu sefer onların işi bitti. Benim de tankım vardı bir yerde. Çıkartıyorum. Bu sefer onların işi. Hız.
Gel buraya. Öyle olursun. İşte. Sıkıştır.
Yok oldu.
Patlattık. Ben şunu şuraya koy. Sattım. Aşkım, ben artık o arabadan bıktım. Onun yerine hediye aldım kendi ikimize.
Çok güzel.
Bir tane karavan. Hep istediğimiz karavanı bu bizim. İçi de güzel. Banyosu var, yatağı var. Hadi aşkım sen de gel de
Geldim.
birazcık gezelim. Değil mi?
Bugünkü olaylardan sonra
Bisikleti dikkatli kullanın. Camı açsam ben camı açtım. Bisikleti dikkatli kullan.
Tamam. Hadi artık eve gidelim.
Yok, birazcık gezelim.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
Gel dans edelim biraz. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz
Ve beğendiyseniz yorumlara isminizi yazın. Yazın. Herkesin ismini okuyacağım. Bakalım kimler ne yapmış, kimler izlemiş, kimler izlememiş. Ama bir şey unuttuk. Ne? Like atın, abone olun, bildirim zillerini açın.
Evet. Fırlayın arkadaşlar. Bağlantı kopyalama rekoru kırın.
Kırın o like butonu.
Kırın, kırın, kırın. Çatlatın.
Çatlatın. Ve arkadaşlar bir videonun sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı
sakın unutmayın.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Bir dakika kapatma. Neyse kapatma şey.